CeoFix'ten herkese selamlar, ben Tuğba. Bu videomuzda Android'de iki dokunuş ile ekranı kapatıp açmayı anlatacağım. Android telefonlarımızda çift dokunuş ile ekranı açıp ve kapatmak için öncelikle hemen ayarları açalım. Kilit ekranına dokunuyoruz. Cihaz kilitlendiğinde ekranı uyandırmak ve kapatmak için çift dokun anahtarını açık konumuna getiriyoruz. Şimdi kontrol edelim. Ekranı kilitleyelim. Uyandırmak için çift dokunuyorum. Uyutmak için çift dokunuyorum. Şimdi yapmamız gereken bir ayar daha var arkadaşlar. Bu sefer de ekranı kilitlemek için çift dokun ayarını yapmamız gerekiyor. Bunun için yine ayarlardan ana ekranı seçiyoruz. Yukarı doğru kaydırıyoruz ekranı ve ekranı kilitlemek için çift dokun anahtarını açık konumuna getiriyoruz. Bu ayarı da yaptıktan sonra ekranı kilitlemek için demin hızlı ayarları kullandım ya. Şimdi artık hızlı ayarları kullanmama gerek yok. Çift dokunuş ile ekranı kilitleyip çift dokunuş ile ekranı açabiliyorum. Bu özellik her Android telefonda olacak diye şartı yok. Farklı telefonlarda farklı menülerde de olabilir bu ayar veya her Android telefonda da olmayabilir. Bunun için ek uygulama da kullanabilirsiniz ama telefonunuzda mevcutsa uygulama kullanmadan ek yazılımsız kullanmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.